Merhabalar sevgili akrep ve yükselen burcu akrep olanlar. Evet, yirmi iki yirmi sekiz Mart e, haftalık yorumlara hoş geldiniz. Evet, bu hafta boyunca sizin yönetici gezegeniniz tabii Mars İkizler Burcu'nda seyrine devam edecek. E, maddi kaynaklar, paylaşılan kaynaklarla ilgili alanda banka, kredi, finans alanlarında ziyaret ediyor. Güneş ve Venüs e, sizin altıncı ev alanınıza geçti. Genel günlük rutin işlerinizle birlikte fiziksel sağlığınızı da e, şifalandıracak bir ay boyunca sağlık sorunları varsa, e, zayıflamak istiyorsanız günlük hayatınızda gerçekten güzel aktiviteler katabilir, spor yapmaya başlatabilir mesela. E, veya evcil hayvanlar gündeminizde olabilir veya bir evcil hayvan da edindirebilir bu arada. Pazartesi ve salı günü e, biraz daha seyahatler, e, yüksek eğitimle ilgili konular, e, hukuki sonuçlar varsa ya da beklediğiniz sonuçlar varsa bunlarla ilgili gelişmeleri bekleyebilirsiniz pazartesi ve salı günü. E, çarşamba, perşembe günü Ay Aslan Burcu'na geçecek. E, sizin hayatınızın merkezinden geçecek. Bu da önemli bir pozisyon. Ortaklık, e, ailevi konular olabilir veya orta yaşlı bir akrep olabilirsiniz. Hani iş hayatınız yoktur ama yakın çevrenizle ilgili alanda bazı belirleyici sonuçlar e, gündemde olabilir. Göz önünde olacaksınız, ilgi çekeceksiniz. E, bunu da söyleyebilirim. Çünkü bu alan e, önümüzdeki bir ay boyunca e, Koç burcundaki Güneş ve Venüs'ten destek alıyor. Hatta e, kişisel görünümümüzü iyileştirmek için de bazı e, destekler, yardımlar e, alabilirsiniz. Bunlar hem kilo ile ilgili olabilir veya işte bir estetik, küçük bir operasyon gibi bir konu da olabilir hayatınızda. E, hafta sonunda gerçekleşecek Dolunay Terazi burcunda sizin on ikinci ev alanınızda gerçekleşiyor. on ikinci ev alanlarında gerçekleşen dolunaylar biraz daha ruhsal durumla ilgili olabilir. E, psikolojik olarak biraz daha kendinizi iyileştirmek, yalnızlaşmak, e, burada bazı farkındalıklar uyandırabilir. Farkında olmadığınız konulardan haberiniz olabilir. Kendinizle, yakın çevrenizle e, alakalı olabilir. Ortaklıklarınız veya işte e, ilişki yaşadığınız kişiler hakkında bazı e, konular açığa çıkabilir. Öyle söyleyeyim. Sevgili akrepler, genel olarak e, çok zorlayıcı bir hafta değil. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın. Venüs'ün ve Güneş'in desteğini aldığınızı unutmayın. Hoşça kalın.